Kolay Dersliğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda jobs yani meslekler ünitesini işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bakalım. Farmer, çiftçi. Waiter, garson. Chef, aşçı. Dentist, diş hekimi. Policeman, polis. Fireman, itfaiyeci. Bu sondaki man bu polisin erkek olduğunu gösteriyor. Mesela policewoman deseydik belki bayan polis, bayan polis olacaktı. Nurse, hemşire. Doctor, doktor. Singer, şarkıcı. Pilot, pilot. Teacher, öğretmen. Vet, veteriner. Tailor, terzi. Evet, I'm a farmer. Ben bir çiftçiyim. I like growing fruit. Ben meyve yetiştirmeyi severim. Fruit neydi? Meyve. Grow, yetiştirmek. Bakın like cümlelerinde like'tan sonra gelen kelimeye bir ing harfi yani ing ekliyorduk. Şöyle yazalım. I like, şöyle bir kalıbı vardı, tamam mı? Mesela şöyle yapalım. Farklı bir renkle yazmak istiyorum. I like swimming ya da I like running gibi cümleler kurabiliyorduk. Bu ing'yi unutmuyorduk. Tamam mı? Ne demekti? I like swimming, yüzmeyi severim. I like running, koşmayı severim. Devam edelim. I'm a pilot. Ben bir pilotum. I like flying planes. Plane neydi? Uçak. Planes, uçaklar demek. Ben bir pilotum. Ben uçak uçurmayı severim. Uçakları uçurmayı severim. I'm a vet. Ben bir veterinerim. I like helping animals. Ben bir veterinerim. Animals neydi? Hayvan demekti. Animal daha doğrusu hayvan. Animals olunca hayvanlar. Help, yardım etmek. Ne demek oluyor? Ben hayvanlara yardım etmeyi severim. I'm a singer. Ben bir şarkıcıyım. I like singing. Ben şarkı söylemeyi severim. Devam edelim. Ali is a chef. Ali bir aşçıdır. He likes cooking. Bakın burada ne oldu? Şimdi bir farklılık. Mesela I'm a farmer derken I like growing fruit diyorduk. Ama Ali is a chef. He likes cooking. Bakın bir S harfi çıktı. Bu S harfi nereden çıktı? Şimdi biraz onu anlatmak istiyorum size. Şöyle gösterelim. Şahıslarımız bildiğimiz kişiler neydi? I am vardı değil mi? Ben demek.
Ondan sonra kim vardı? You are vardı değil mi? You are. Sen demek. He is vardı. He is. O demek ama nasıl o? O erkekler için kullanılan oydu. Bir de she is'imiz vardı. She is. Bakalım kadrajda mıyız? Şöyle biraz kaydıralım. She is ise o bayan demekti. Bayanlar için kullanılan oydu daha doğrusu. Şimdi bunlar için cümlelerimize bakalım. I am, ben. I like cooking diyelim. I like cooking. Ne demek? Ben yemek yapmayı severim. You are, sen. You like cooking. Sen yemek yapmayı seversin. He is, o. He like cooking. Bakın aynı cümleyi kurdum değil mi? He like cooking. Ama burada ne olması gerekiyor? He ve she için bakın is ya yardımcı fiili. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. He likes. Tamam mı? Bir S geliyor. Peki. She is. She. Yine aynı cümleyi yazalım. Like cooking. O yemek yapmayı seviyor o bayan. Burada da yine bir S geliyor. She likes cooking. Tamam mı? Şöyle yapayım. Şimdi birazdan soru sorma şekillerini de öğreteceğim. O zaman da yine bu kağıdı çıkaracağız. Şimdi birazcık kenarda beklesin bize. Evet. He likes cooking. He works at a restaurant. Bakın yine normal şartlarda I work at a restaurant. Ben bir restoranda çalışırım derdik. Burada ne oldu? He works. Bir tane daha S geldi. Hadi bunu da ekleyelim. Şimdi I work at a kısa olsun ya da neyse at a hospital diyelim. Ben bir hastanede çalışırım. Tamam mı? I work at a hospital. Ben bir hastanede çalışırım. Peki sen? You work at a hospital. Sen bir hastanede çalışırsın. Peki he ve she için ne oluyor? Bakalım. He work at a hospital. O bir hastanede çalışır. Ama bu cümlede ne var? Bir eksiğimiz var. Ne olacak? Şuraya S gelecek. He works. Aynı şey she için de geçerli. Bakın. She work at a hospital dedik. Ne olacak? S'yi ekleyeceğiz. She works. Tamam mı? She works at a hospital. Devam edelim. Bu kağıdı birazdan yine çıkaracağız.
Nil is a teacher. Nil bir öğretmendir. She likes teaching. O öğretmeyi sever. Bakın S'miz var. Bir de like'lı bir cümle olduğu için şuradaki ing'miz var. Tamam mı? She works at a school. O bir okulda çalışır. She ne demekti? O bayan, bayan olduğunu anlıyoruz. Eğer he olsaydı onun bir erkek olduğunu düşünecektik. Tamam mı? Devam edelim. A singer likes singing. Bir şarkıcı şarkı söylemeyi sever. Peki burada neden S var? Çünkü bir şarkıcı diyoruz. Sen ya da ben değil. Bir şarkıcı, biri, o diye düşünüyoruz. Bayan olabilir, erkek olabilir, fark etmez. Burada S'miz olacak. Çünkü niye? He ve she cümleleri için S geliyordu. Değil mi? Devam edelim. A teacher likes teaching. Bir öğretmen öğretmeyi sever. Buradaki e bu arada bir anlamına geliyor. A pilot likes flying. Bir pilot uçmayı sever. A dancer likes dancing. Dancer neydi? Dansçı demekti. Bir dansçı dans etmeyi sever. A chef likes cooking. Cook neydi? Yemek yapmak. Bir aşçı yemek yapmayı sever. A vet likes helping animals. Help yardım etmekti. Animals hayvanlar. Bir veteriner hayvanlara yardım etmeyi sever. Tamam mı? Devam edelim bakalım. Excuse me Miss Yılmaz. Excuse me, affedersiniz. Affedersin. Miss Yılmaz. Şimdi Yılmaz burada soy ismi. Bu tür İngilizce'de Miss bayan anlamına geliyor ya da hanım anlamına geliyor. Soyadıyla hitap ediyorlar. Yılmaz Hanım. Affedersiniz Yılmaz Hanım. Where do you work? Nerede çalışıyorsunuz? Where do you work? Şimdi bu cümleyi de kullanalım mesela. Kağıdımız geri gelsin. Bakalım. Geldi. Şimdi farklı bir renk alalım. Evet, I am. Şöyle you'da. Çünkü where do you work? Bir dakika, kadrajdan kaydık galiba. Heh, yok, içerideyiz. Şimdi where do you work? Sen nerede çalışıyorsun demek. Peki ben nerede çalışıyorum nasıl sorarız? Where do I work? Peki he ve she için soralım. Nasıl soracağız? Yine aynı cümleyi bir yazalım. Where do he work? O nerede çalışır? Ama buraya bir şey eklememiz gerekiyor. Ne ekleyeceğiz biliyor musunuz? Yine S harfi ama do'ya eklediğimiz zaman bir de E gerekiyor. Where does he work? Peki she için de yazalım.
Where do she work? Burada da ne olacak? Yine bir E ve S harfi geldi. Where does she work? Burada do'ya eklediğimiz için ilk önce do kelimesi var ya yapmak anlamına gelen soruda. Burada do'ya eklediğimiz için work'e tekrar eklemiyoruz. Tamam mı? Where does he work? Where does she work? Tamam mı? Cevabı nasıl olacak mesela? She works at a hospital. Tamam mı? Bunlar arkadaşlar geniş zaman. Daha Türkçe'de bunu öğrenmediğiniz için çok detaylı girmiyorum ama her zaman yapılan genel durumlar için kullanılır bu yapı. Tamam mı? Devam ediyoruz. Excuse me Miss Yılmaz, where do you work? Nerede çalışıyorsun? Nerede çalışıyorsunuz? You hem sen hem de siz anlamına geldiği için kibar cümle kurduysak siz diye de çevirebiliriz bunu. I work at a hospital. Ben bir hastanede çalışıyorum. Are you a doctor? Siz bir doktor musunuz? Ya da sen bir doktor musun anlamına da gelmiş olabilir bu. Şimdi burada bu cümleyi de şöyle biraz anlatmak istiyorum. You are a doctor. Ne demek? You are a doctor. Sen bir doktorsun. Sen bir doktorsun demek. Peki bir soru sormak istiyoruz. Sen bir doktor musun? Çok basit. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Are'ı başa alıyoruz. Are you a doctor? Sen bir doktor musun? Ya da siz bir doktor musunuz? Tamam mı? Şimdi devam edelim. Are you a doctor? Are you a doctor? Ay, kalemimin kapağı fırladı arkadaşlar. Bir saniye. Tamam, halloldu. Yes, I am. Evet, öyleyim. Evet, ben bir doktorum anlamına geliyor cevabımız. Yes, I am. Peki hayır olsaydı ne diyecekti? No, I am not. Onu da yazalım. Şöyle şuraya. Are you a doctor? Hatta şöyle şuraya yazalım. Are you a doctor? Cevaplarımız ne olabilir? Yes, I am. Evet, öyleyim. Ya da no, I am not. Hayır, değilim. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Müsvedde kağıtlarımızı bitirdik arkadaşlar. Where does a waiter work? Şimdi bu hangi soruya benziyor? Bakın şuna benziyor. Where does she work? Where does he work? He ya da she yerine ne demiş? A waiter. Bir garson. Tamam mı? O nerede çalışır? Bir garson nerede çalışır? Where does a waiter work? At a restaurant. Bir restoranda. Buradaki at d da anlamına geliyor. Bu restorandanın sonunda yazan d da, tamam mı? At a restaurant. Bir restoranda çalışır. What does he like doing?
O ne yapmayı sever? What does? Bakın. Yine do'dan sonra es gelmiş. What does he like doing? Şimdi şunu da şuraya yazacağım. Sen ne yapmayı seversin? Şöyle bir çizelim. Sen için sen ne yapmayı seversin? Nasıl sorarız? What do you like doing? Sen ne yapmayı seversin? Peki o için, yani he ya da she için, o için nasıl sorarız? What does he, she için de aynısını kullanacağız. Bir daha cümleyi tekrar yazmıyorum. What does he ya da she, ay yazamadım. Like, burada kayık oldu. Like doing. Tamam mı? What does he like doing? What does she like doing? O ne yapmayı sever? Tamam mı? Şimdi burada da öyle bir soru sormuş. What does he like doing? O ne yapmayı sever? Serving. Serve, servis yapmak demektir. Servis yapmayı severmiş. Bakalım. Kağıdımızı açabilecek miyiz? Ah, en zorlandığım şey bu arkadaşlar. Oldu. Where does a postman work? Bir postacı nerede çalışır? At a post office. Post office ne demekti? Postane. Bir postanede çalışır. Where does a doctor work? Bir doktor nerede çalışır? At a hospital. Bir hastanede. Where does a policeman work? Bir polis nerede çalışır? At a police station. Bir polis istasyonunda. Peki, şimdi sorularımız var. Birinin işini nasıl sorarız? Şöyle 3 soru tipi var karşınıza çıkabilecek. Üçünü de vermek istedim. What does he do? O ne yapar, ne iş yapar? What does he do? Ya da onun mesleği nedir? Ali'nin mesleği nedir? Mesela Ali olsun o. What is Ali's job? Buradaki S ne anlama geliyor? Bakın şöyle yapalım. Biz de Ali'nin diyoruz ya. Onlar da şöyle yapıyor. Ali, S, Ali'nin, yani buradaki S eki, nin eki aslında. What is Ali's job? Job neydi? Meslek, iş. Tamam mı? Ali'nin mesleği nedir? Bu şekilde de sorulabilir. What is his job? His erkekler için onun anlamına geliyor. Onun mesleği, onun işi nedir? He is a pilot. O bir pilottur. Bu üç soruya da bu cevabı verebiliriz. Şimdi aynısının bayanlar için olanı, hani what does he do? What does she do? Değil mi? Bir bayanla ilgili soru soruyorsak. Çünkü he erkekler için oydu. She bayanlar için o.
What does she do? O ne iş yapar? What is Defne's job? Defne'nin mesleği nedir? What is her job? Her bayanlar için onun anlamına gelir. Onun mesleği, her job, onun mesleği nedir? Cevabımız she's a doctor. O bir doktordur. Bakın bu üç soru içinde aynı şekilde cümle kurabiliriz. She is a doctor, she is a teacher, she is a pilot. İstediğiniz gibi cevap verebilirsiniz. Peki şimdi yeni bir müsvedde bulmam gerekiyor. Biraz sizi bekleteceğim arkadaşlar. Evet, bulduk. Şimdi bazı sorularımız var kitapta bolca kullanılan. Onlara nasıl cevap veririz? Burada şöyle yazacağız. What is his name? Onun adı nedir? Buna nasıl cevap veririz arkadaşlar? What is his name? His name is Ali. Hep de Ali'yi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü benim oğlumun adı Ali. Şimdi aynı renkleri almaya çalışıyorum. Ne demiş? Ah, bir saniye, kağıt çok kaydı. Görebiliyor musunuz diye bakalım. Evet, görebiliyorsunuz. Where is he from? O nerelidir? Buna nasıl cevap vereceğiz? Şöyle cevap vereceğiz. He is from, nereli olabilir? Ali İstanbullu. He is from İstanbul. Tamam mı? What is his job? Ali'nin, what is his job? Ali'nin mesleği nedir? Yani daha doğrusu his ne demek? Onun demek. Peki bu bir bayan olsaydı, mesela kızımdan bahsediyor olsaydık ne diyecektik? What is her job? Peki şimdi cevap verelim. His'le sorduğu için biz de şöyle cevap vereceğiz. He is a student. Mesela student neydi? Öğrenci demekti. Ya da ne olabilirdi? İşte doctor ya da teacher. Teacher. Tamam mı? İstediğiniz gibi cevap verebilirsiniz. Where does he work? O nerede çalışır? Mesela bir öğretmen olduğunu varsayalım. He works at a school. O bir okulda çalışır. Ya da at school. O okulda çalışır. He works at school. Bakalım. Where does he work? O nerede çalışır? He works at a school. What does he like? What does he like doing de olabilirdi. O neyi sever? O ne yapmayı sever? Eğer bir öğretmense şöyle farklı bir renk alalım yine. He likes, cümleye şöyle başlıyoruz. He likes. He olduğu için S'mizi unutmadık. He likes teaching. O öğretmeyi sever. Tamam mı arkadaşlar? Kitapta en çok kullanılan soru tipleri ve onlara nasıl cevap vereceğimizi de öğrendik ve böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Sizlere ders anlatmak benim için bir keyifti. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.